Tamamdır. Buradaki dalı da kestim. Hmm, başka budanacak yeri var mı acaba? Şişt, Koca ayı gel gel. Gel burayı da kes. Bak burası da baş vermiş buradan. Burayı da eksiltmek lazım. Tamam. İşte. İşte Necati, budama işi de bitti. Ee, e, bahçeyi temizlemek lazım. Ha, tamam. E hadi onu da yapalım. Ben küreği aldım. Ben de tırmığı. E hadi hepsini bir araya toplayalım. Hı? Uf, evet hepsini bir ara biriktirdik. E peki ne yapacağız bunları? Koca ayı, ben diyorum ki bunların hepsini bir çuvala koyalım. Ee? Ondan sonra bunların hepsini götürelim. Te şehrin dışında dere yatağı var. Oraya dökelim. Bir şey olmaz. <gasps> Saçmalama. Olur mu öyle şey? Eğer yakalanırsak bunun çok büyük cezası var. Ve doğaya da zarar vermiş oluruz. E ne yapacağız? E tabii ki de belediyeyi arayacağız. Gelip alacaklar bunları. Çalıyor. Heh, tamam bak gelip alırlar.
Alo, iyi günler belediye.
Ha, alo, ee, bizim burada biz ağaç budadık, biz dal budadık, bir şeyler budadık. Gelin gelin alın bunu.
Ay, hangi mahalle efendim?
Ha, hangi mahalle ya? Rüya Mahallesi. Ha, ha Rüya Mahallesi, Rüya Mahallesi'ne gelip alın bize. Bu do, odunları, dalları, bir şeyleri.
E, yalnız beyefendi, budama zamanı olduğu için şu anda belediyemiz diğer mahallelere hizmet vermekte. Ancak bir ay sonra sizin mahallenize hizmet vereceğiz.
Ne dedi? Bir ay sonra hizmet vereceklermiş. Bir ay burada kalacak. Aa, olur mu canım? Ya, olur mu canım? Öyle şey ya, sizi belediye şikayet edeceğim. Başka yerlere şikayet edeceğim. Kapat telefonu ya. Yok koca ayı, bence götürüp atmak daha iyi sanki gibi ya. Aa hayır, bak bana güven. Şimdi halledeceğim. Sen şimdi çekil oradan. Su hortumunu da hazır tut. Kontrollü bir şekilde biz bu çer çöpü yok edeceğiz. Ateşi yakalım. Ay koca ayı, ben korkuyorum ya. Ya korkuyorsan çekil o zaman, hortumunu falan yakma şimdi. Ben kontrollü kontrollü yapayım. Sen hatta su hortumunu hazır tut. Bir şey olduğunda dipten dipten bunu söndürmeye çalışacağız. Ha, tamam tamam. Bir şey kim kimse bir şey demesin ama duman altı oldu. <coughs> Demez demez. Evet, güzelce perdelerimi de yıkadım. Öf, öf, bu duman ne? Mahalle mi yanıyor yoksa? Aa, bahçede kocaman ateş yakmışlar.
Olur mu öyle şey canım? Bütün perdelerim ay yere de düşürdüm. Ah, İs kokacak şimdi bunlar. Ne anladım ben bunu yıkamaktan canım? Aa. Şşt, hey Koca Ayı Bey. Hı? Ah buyurun. E, ne yapıyorsunuz canım orada? Biz burada çamaşır yıkadık. Evin içi her yer is doldu. Bütün perdelerim koktu. E, belediye aradık bunları gelmedi, alması için de gelmeyecekmiş buraya kadar. Biz de yok ettik. Sizin evde de çöp biriktiyse getirin onu da yakalım. Aa, olur mu canım öyle izinsiz? Hiç bize söylemediniz. Bak dedim işte sana, bak kızdılar bize, gördün mü? Ya tamam işte Necati, bitti gitti, tamam sen artık hortum getir de şunu söndürelim iyicene. Cık, ama dedim ben sana. Evet merkez, şikayet olan yere geldim. Şimdi burada inceleme yapacağım.
Anlaşıldı, tamam.
Hmm. İyi günler, kolay gelsin. Hakkınızda şikayet var. Kontrolsüz bir şekilde ateş yakılmış burada. Eyvah polis. Ee, dur kaçma. Evet, hakkınızda şikayet aldım. Burada yangın yakmışsınız. Ee, şimdi şöyle oldu. Biz budama yaptık. Adalların ve diğer çerçöpün toplanması için belediye bize çok uzun vakit söyledi. Burada kalmasınlar diye biz o yüzden yangın çıkardık efendim. İyi ama bakın etrafınızda binalar, insanlar, caddeler, arabalar var. Sonuçta ya birine bir şey olsaydı? Ee, evet haklısınız. Kontrol edemeyebilirdim. Ee, özür dilerim. Hmm. Şimdilik sizi uyarıyorum ama bir daha sefere aynı şey olursa ceza keserim. Ee, anlaşıldı memur bey. Çok teşekkür ederim. Hı.